Evet arkadaşlar, herkese iyi günler. Bölmelerime bakıyorum çiftleşmiş mi diye. Daha önce çiftleşen birkaç tane vardı. Bunlar çiftleşmemişti. Henüz yumurta görmemiştim. Şimdi kontrol edeceğim. Hepsine birer birer bakacağım. Şu körüğümü alayım ilk önce. Hafif bir duman verelim. Yeterli buna. Şimdi burada hemen şunu göstereyim. Burada fazla arı olmamasına rağmen bakın hemen altına dalak örmüşler. Görüyor musunuz arkadaşlar? Aslında öbür tarafta boş yeri var. Şimdi ben bu çerçevenin bu tarafını alacağım. Bu tarafta yoğun olduğu için arı buraya arıyor. Burada ana arımız bile olabilir. O yüzden yumurta atmaya gelebilir. Evet, buralarda yumurta göremedim. Bunu bir silkeleyeyim. Yere. Bayağı da bir arı, yani dalak atmak için orada çalışıyor. Aslında çerçevenin bu tarafı boş. Şimdi bunları alacağım buradan. Bu çerçevenin bu tarafına koyacağım. Daha boş olan tarafa. O tarafta demek ki yoğun olduğu için arı o taraftan dalak atıyor. Muhtemelen bu da çiftleştiğini düşünüyorum. Bu dalağı attığına göre. En son anamız varmıştı. Burada biraz kabartılacak çerçeve var. Bakın bu tam kabartılmadığı halde arı o tarafa dalak atıyor. Yemliği bu tarafa koyacağım. Bunlar birer çerçeve bölünmüş arılar arkadaşlar. Çok fazla erkek arı var bu çerçeve bu arada. Yumurta gene yok arkadaşlar. Yumurta gene yok. Bir de diğer tarafa bakacağım. Belki o taraftan başlamıştır. Burada ana arıyı da göremedim şu anda. Ha, ana arı da burada arkadaşlar. Gördüm. Ana arı hala burada. Şuradan görünüyor mu bilmiyorum. Şurada. Evet. Ana arımız şurada. Evet. Ama yumurta atmamış. Henüz çok abdomeni de büyümemiş. Yani abdomenin büyümemesi iyi bir durum değil. Çünkü yumurta atacağı zaman büyüyor. Bir de bu tarafa bakalım. Evet, hala yumurta yok. Bırakacağız bunu artık. Ana arımız hala var.
Sonuçta ana arı var. Bunu bir dahaki gelişimize kontrol edeceğiz. Buraya yine yazalım. Ana var yumurta yok diye yazalım. Kırmızı kalemimiz. Bugün ayın 27'si miydi acaba? 27 yazayım da. 28 de olabilir. 28 herhalde. Ana var yumurta yok. Yumurta yok. Herkese iyi günler.